Merhaba arkadaşlar. Kamera bir cindonmasa. Bayağıdır video çekmedik. Çünkü ben de bir tatil yaptım kardeşim. Kar tatili. Yapamaz mıyız? Yapamaz mıyız?
Evet.
Neyse.
Çocuğum.
Şimdi ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Videoya başlıyoruz. Birazcık Kaiser'in şeyini çalmış olabiliriz ama. <laughs> Bu oyunda şarjı bayağı bir az kalmıştı. Tam video çekecektim. Yeterli alan yoktu. Hem de şarjı azdı. Bu oyunda e, kalan şarjı da oynadım. Çok güzel oğlum. Tekte oynadım. Daha yeni yükledim.
Ben yedim, sen değil. Gerizekalı. Çıkarmıyorsun musun?
İçtim hadi, beğendin mi?
Evet.
Ya işte
Dermişim.
işte bayağı bir tekte ee, bakın parmaklarla hesaplayan dayı oldum.
Kim işte? Ha.
İşte on bin on altı bin üç yüz otuz iki mi ne yapmıştım skorum. Ee, lan kamerayı niye kapat? Yani ben niye yanlış bir şey yaptım? Merhaba merhaba. Şimdi çekeyim şuraya. He. İşte şurada da Titanama iki ya. Titanama niye yazdı lan bu? La iki yaz, iki iki. La iki gelmiyor. Herhangi bir harf de geliyor. Anamen iki mi?
<laughs> Anamın ismini yazsaydın yeter. <laughs>
Onu ben bir kendim yazayım.
Muhammed ya.
İki saat sonra. Bu bile olmadı ya. Kendi ismini de yazmadım. O da uzun ya.
Saat az önce yedi idi. Saat on ettin yazıyoruz.
Yani, yani zaten onun daha yeni başladık.
Hı.
Neyse. O R L O R L iki diyeyim.
İki yaz. iki koyma. He, oraya iki. Tamam.
Aklıma ilk gelen isim buydu. Ne yapayım?
Kendi ismini koysan Rabi. <laughs>
<laughs> Kendi ismini abi koydum da o da kısalt.
Rabi diyor.
Benim kendi ismim Rabia mı?
Muhammed.
Evet dedi lan çocuk. <laughs> Senin gülüşünün ben. Kanka gel buraya. Kanka gelir misin buraya? Senin yüzünden ben güç harcıyorum. Oo, şuna bakma ben biraz. Lan! Değmedim ki ben ona. Orada arkadaşlar bu dur ya.
Hayır yanlış bir şey bastım.
Ne yapıyorsun?
Google Play Store'ya niye gir?
Ne yapıyorsun?
Hayır la oğlum no.
Ne yapıyor? Öldüm.
Ya ben bir şey yapmadım. Kendine oldu. Ay yanlış bir şey yaptım. Oğlum çıksana lan şuradan. on yedinciymişim lan ben. Oğlum bir çıksana şuradan. Ha.
Şimdi iki saat bir.
La.
Biliyor. Bunu biliyordum ama.
Birinci bu. Şu yeşil.
Tabii kötü. Hangi aynı oyun.
O yeşilli, o yeşilli işte. Oğlum bir takip edeyim. Bunun başı nerede lan? Şş, kanka başını göster bize. Kelleni alacağız biraz.
Hmm.
Ya neyse ben şunu alayım ya. Şş, kanka gelsene bir öldüreyim seni. Ne güzel öldürdüm lan.
Sen kaç tane öldü?
Ne güzel öldürdüm. Şş, başkan. Nasılsın? Öldürek mi seni? Alak mı kelleni? Hı? Tehlikeli şehre giriyoruz ama. Seninle bir ölüm diriliş maçı yapar. Bunlar bot ya. Şuna bak oğlum, direkt ölüyor. Birinciyi tek attım oğlum ya. Bunun anasını satayım. Birinci oldum tekte. Bu var ya bu. Benim lokmamı alarak çok büyük bir hata yaptı. Ve ben de onu şimdi saracağım.
Aferin. Kaç oldu?
Ha, kaç da göreyim lan. Kamera gözükmüyormuş. Evet. Şöyle bir odaklandım var ya. Şu da güzelmiş. Lokmaları severiz. Lokma deyince aklıma şey geliyor ya. Ee, yok.
Lokum. Lokma.
Nasılsın canım? Caniko. Öldürek mi seni? Bunlar gerçek oyuncu da bot gibi davranıyor. Bok gibi oynuyorlar. Bu ne oğlum? Daha yeni yükledik oyunu. Yeni oynuyoruz. Yükledik dedim abi. Yükledim demedim ben. Canım nasılsın? Çay vereyim mi? Ölmenin şerefidir yani. Sana şerefi değil de şerefsiz anladınız siz.
Ne yapıyorsun?
Telif hakkı yemesin lan. Bir tane videom telif hakkı yedi. Aa, lan.
Geç şunun için.
Birinci öldüreyim. İkinci birinci oldu ya şimdi. Ben onu öldürüyorum. Biliyordum da şimdi. Tam öldür öldüremedim diye şunu özlüyordum. Biri öldü. Bana yemek oldu. Bunu da öldürdüm. Öldüremediğimi de öldürdüm.
Abi şey hızlı yapma böyle şeyler.
Ha birinci alacağım. Aa birinci buradaymış. İkisini de birden öldüreyim mi? Bunun kuyruğu nerede? Şş, nasılsın bebeğim? Ben neden bunu bebeğim? Oscar. Ödülü kazanacağım. Seni öldürünce. Oğlum iki kişiyi birden öldürmek nasıl bir his? Şuna bak, iki kişi, iki kişiyi birden öldürdüm. Sen kimsin oğlum? Benim lokmama tapanan bir mal.
Şunu
Ta alacağız, alacağız. E ne kazandım yani ben şimdi?
birinci oldu.
Uyuyor.
Evet.
Bunları çarpayım lan ben.
İkinci oldu.
He üç katı daha fazla kazanıyor. La uyumuş. O zaman ben böyle durmadan giderim, daha fazla kazanırım.
Hep şey olmuş.
Wihi.
Susam olmuş yani. Ben de sana istemiyorum. Kötü hissediyorum kendimi ya.
Üç katı şeyim gitti la.
Hissediyorum ben ya. Sana sıcak
Bir bok kazanmıyorum artık.
Abi bu kedi hatırlıyor musun? Sen öldürmüştün siyah olanı.
Ya bir şey. Kankacığım nasılsın? Seni, seni de alak mı? Hadi lan bize bir şey ver. Oğlum alma lan onu.
Benim canım bu mu?
O az önceki değil miydi? Az önce.
Ben sana süt
O tavşanlıydı.
kendimi çok kötü hissediyorum ya.
Diğeri tavşanlı değildi ama. Hayalet mi neydi öyle bir şey.
Kediydi ama.
Herhalde.
Şuna, şuna çok
Şşş.
Abi
Bu şu anda sıkıştırdığım kişi YouTuber'mış.
nasıl?
Felaket. Düşünsene öyle bir şeymiş.
kendimi çok kötü hissediyorum.
YouTuber diye düşünsene, YouTuber diye.
Nasıl?
Bak etrafını da genişletiyor. Yani, bak görüyor musun, orayı genişletti bu. Bu pro pro. Ama dayanamaz bana. Ben ondan daha çok proyum da çocuk beni sarmaya çalışıyor. Şu hayaletli ve beyazlı.
Git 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 yanına git.
Ben niye bu kadar çok kazandım? Abla!
Abi bunu sana gidelim gel.
Evet arkadaşlar bir sıkıntı oldu. <laughs>
Böyle ses geldi.
O Rabi'nin ilk geğirmesiydi bence. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı.
Öldün mü?
Abi son kez daha.
Hayır.
Zaten sen de o, o kadar oynayacaksın.
Yok.
Sonuçta değil mi?
Bu şimdi onu sanıyorsun.
Hileci.
Sensin şimdi.
Ne yapıyorsun?
Ne ne?
Mal bu. Lan bir türlü şunu da şey... Neyse şuradan kolay yoldan yapayım. Rabia. Onlar seni öldüremez şu anda.
Aa.
Ha şimdi öldürebilir. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Rabia yirmi bir sayacını başlattı. Lan mal kameraya ne yaptı?
Hmm, ne?
Sağlık geldik. Ölebilirsin bir çarp.
Ama öldürdüm.
Şaka lan. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Rabia'nın mal suratını görüyorsunuz.
Ha ha ha.
Dur bir. Dur bir.
Hı?
Bu ne diyor? Büyük baş. Dur bir. Dur bir abi ya. Bak şu gelince ölmüyorsun. Bunu gelince e, sizi seni büyütüyor birkaç puan. Bunun gelince de hızlanıyorsun. Bu gelince bir şeyleri çekiyorsun. Bu gelince şey yapıyorsun işte.
Ver.
Al. Başladım. Al şunlardan birini.
Gel.
Hız geldi hız. Saat ölmezlik gelmedi. Bunu sayıyorum ama. Ben iki kere oynadım. Sen de iki kere oynayacaksın. Bu da ikinci oynayış. Öldürür müsün onu?
Bilmem.
Öldürebilecek misin?
Bilmem.
Hı?
Bilmem ki.
Aa öldürürsün onu. Ay güzel öldürdü ama. Kendisine göre güzel. Ya ver bakayım.
Ama ben bunu hiç oynamadım. Hayatımda.
Ben hayatında mı? Ama oynadık ya.
Hmm.
Salak.
Ama hiç sevmiyorum.
Aklıma şu geldi.
Eskiden hiç sevmiyordum. Hiç oy, oynayasım hiç de yoktu. Yani oynayamadım.
Aklıma şu geldi. Salak deyince şöyle bir şey vardı ya. Salak yemin ediyorum salak ya. Kanka gel. Gel gel. Bu dünya sıralamasında bu oyuncu. Var ya görmüştüm. Yedinci mi neydi, ben on dördüncüyüm. Gel lan sen bana iyi mi oynuyorsun? He göreceğiz. Bakacağız göreceğiz. Artist olma. Oğlum iyi sıyrılıyor lan bu. Şş, gel gel gel. Kanka gel gel gel. Sen niye girdin lan bizim aramıza? Ağzına vurdum.
Şunları. Ha, hadi büyüdüm ben. He, şimdi bana baş koy da göreyim ben seni. Gel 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 gel. Ölüyordum lan. Onu öldüreceğim diye ben ölüyordum. Şş, Agigos. Ne ismin lan? İsmin ne lan? İşte Agigos altıncıymış. Ben niye on birinciyim lan burada? Şuradaki sıralamada altıncı mı ne? Birinci öldüreceğim ben. O Agigos çetin ceviz çıktı. Neyse onu da öldürürüz. Öldü mü lan o?
Yok şu.
Yok o değil. Yok ölmemiş. Bir, la oğlum.
Hepsi suratı.
Yedinci oldum, altıncı. Şş, Agigos. Lan bu ne yapıyor lan bu ki? İkincisini bana yem etti. Agigos'u öldüreceğim.
Pembe al.
Agigos benden küçük la. Ağla oğlum ağla. Bir de birinci oluyormuş tekte.
Birinci.
Birinciye gideceğiz. Agigos burada, ben bunu öldüreceğim. Gel lan gel. Daha demin benden kaçtın değil mi sen? Agigos musun nesin ben anlamam. Alır mıyım? Alırım.
Birinciye giderse gider.
Alır mıyım? Alırım yani.
Birinciye gider.
Anladın mı? Bu ikinciye gideceğim. İkinciyi zaten alırsam direkt biter. Lan birinci benim olduğum tarafa geldi lan. Birinci öldürmeyecektim çünkü uzaktı. Oy. İyi sıyrılıyorsun kardeş. Ama benim gibi değilsin sen. Benim gibi oynamıyorsun. Sen kimsin lan benim lokmamı alıyorsun? He? Siz kimsiniz oğlum? Ailecek dalıyorsunuz lan bana. Alayım senin kelleni. Hadi merhamet ettim diyelim. Şu rengarenkliyi alacağım. Rengarenkliyi sallıyorlar, sarıyorlar. Aynı anda öldük. Ya ben saymam ya kanka ya. Kanka ben saymıyorum. Ne vermesi salak. Herkesin lokmasını alacağım. He. Bir öldürse de ben alıyorum. Oğlum çok iyi. Bu şey çok iyi. Şunu öldürürsem çok güzel olacak. Çünkü her şeyini toplayacağım da. Şimdi o özellik bitti. Ya abi ne yaptın? Üç kez oynama hakkımız var abi bu sefer. Evet öyle.
Önce bir kendimi normal bir şekilde büyüteyim.
Ha, çocuk hamburger yiyor valla.
İlk önce şu bunun gibi küçük lokmalar. Lan bu daha demin birinciydi lan. İlk önce küçük lokmalarla başlayacağız. Sonra büyüye doğru ilerleyeceğiz. De daha deminki büyükmüş. Şuna bak, hala kuyruğu bitmedi. Bu da bir başkası var. Şş kanka seni alayım mı?
Bilmiyorum.
Oo, bu birinciymiş. Ama nesin be sen be? Neymişsin be? Kralıymışsın oğlum bu iş. Ama bu işin yeni bir kralı var kardeşim.
Ama sen de birazcık değil.
Burada ben varım ben. Benden de iyi değilsindir ya. Anladın mı? Dur şu ikisini bir öldüreceğim. Akılları başlarından gidecek. Gelin gelin. Ölümünüze gelin. İkisi birbirini yesin ki ben de onları yiyeyim. Anladınız mı arkadaşlar? Birinciyi öldüreceğim şimdi gidip. Şu maviyi mi öldüreyim, birinciyi mi öldüreyim karar veremem.
Ha, benim zaten neydi?
Neyse birinciyi direkt öldüreceğim de bu ne yapıyor lan? Neyin peşinde bu birinci? Rastgele gidiyor. Şş, benimsiniz.
Mama mama. Ama orada.
Birinciyi öldürdüm mü? İş bitiyor. Kanka sen bir, benim önümden çıkar mısın? E, tamam tamam ben aldım onu, aldım iş bende. Oo kardeşim. Ama tam benim sıramda da öldürülmezsiniz kardeşim. Diğerlerine ayıp oluyor. Bu birinci kesin kendinden ölecek. La ikinci olmuş lan bu. <laughs> Birinci oldum lan tek de mıknatıs şeyi yüzünden. Kanka gelsene. La şarjım on beş kaldı. Şş, kanka neredesin? Kanka. Nasılsın? Naber? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Bu üçüncü hakkım değildi galiba. Yok. La dur bir abi, şu yastığı koyayım var ya, belim birbirine büküldü. Kafana koymak ister misin bastığa?
<laughs>
Başlasana lan mal. Abi galiba bu adamlara el hareketi çeker gibi içinden geçe geçe ölecek.
Bekledim.
ölecek. Al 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 al. Lan hızlı git hızlı. Şeyden daha fazla kazanıyorsun. Bu birinci oynayışın.
<laughs> Evet.
Rabia bu arada ölün arkadaşlar, Rabia bu arada ölünce ayaklarını şöyle şöyle sallıyor. Göstereyim mi? Şaka. Rabia kamerayı kafasına sokuyor.
Bu ne? Büyümedi.
Bak seni büyüttü o. Birinci öldü mü lan? Bu ikinci oynayış.
Le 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 le.
Öldürmek istiyor musun? İkinci bu. Buradan da çıkış yok. Birinciyi mi öldürmeyi? Ama onu öldüremez. Ben sana söyleyeyim. Ben onu sana zor öldürürüm.
Hı hı. Hı.
Sana şöyle öldüreyim mi? Lan daha demin öldürdüğümüz kişi birinci olmuş. Gerçekten isminden oldu.
Ama al.
Şimdi beş kere oynayacağız. Sonrasında arttırma. Ya bende ya. Canım üçün. Ya Rabia bak ben altı kere oynarım, sen beş kere oynarsın. Ha? Hileciye bak. Hilecinin kralı bu.
Ne sandın? <laughs>
R O. Bu farklı bir oyun ama. Farklı bir haritaya girdim.
Aa şimdi bu olmuş birinci.
Yo farklı bir harita. Ya ben saymıyorum kardeşim ya. Dikkatimi bozma. Bir sus. Ben konuşursam arkadaşlarımla konuş.
Özük. Uuu.
Birinci de doğdum yine. Aynı harita bu arada. Şu birinci seninle bir biraz bir sıkıntıya girek mi?
Abi seninkiyle aynı.
Ah! Ya saymıyorum.
Sayıyorum.
Ya ikinci oynayışım. Kardeşim beni birincinin yanına götürsen. Kardeşim sen neyin yüzünden ben kaç kere? Söyleyeyim mi? Üç. Şaka lan iki. Ya
Çocuk olur.
aralarında beni sıkıştırdı mal oğlu mallar. Farklı bir oyuna geçtik. Ya abi ben niye gidemedim? Saymıyorum abi bunu. Bunu saymıyorum. Bu dördüncü oynayışım. Ama saymıyorum. Üçüncü kez oynamışım. Üç kez oynamışım. Diyorum. Çünkü ben şeye basamadım. Oğlum bu kim lan? Kuyruğu uzaya uzaya bir, bir türlü bitmedi.
O birinci.
Tamam. Birinci biz de anladık. Bu ne? Ne yapıyor? Nerede lan bu? Onun bunun başı nerede?
Abi anlamışsınız.
Anne dur dur. Video çekiyorum. Video çekiyorum anne.
Hayır olmaz şunu.
Anne dur video çekiyorum.
Yapacağız şunu.
Video çekiyorum video.
Şimdi babam genci diyor.
Nasıl şunu?
Bırak diyor ya.
Ah.
Kim lan? Bana kafa tutuyor.
Ah.
Gösterirsem ne olur?
Sana vururum. Boşuna harcarsın.
<laughs>
Onu sakın yap. Ne güzel aldım. Oğlum ben bunları nasıl alayım? Oğlum bir anda beş yüze yükseldim lan.
Ver beni şey.
Kankacık. Biraz küçülür müsün? Ağzına vuracağım yoksa. La çocuk bir küçülmek bilmedi lan. Doğrusu ben ona alan verdim yanlış. Evet şimdi sıçtın sen. Sıçtın sıçtın. Sıçmıklı sıçtın.
Abi ne?
Ya şarjı bes kaldı. Bes bes. Şu birinci öldürmezsem bu videoyu bitirmeyeceğim. Şarjı bitse de mahvolur. Video ama gene de ben bu birinci öldürmeden bırakmayacağım diyordum, öldürdüm.
Tamam abi.
Birinci olmazsan videoyu bitirmeyeceğim.
He birincisin işte.
Şu üçünü öldürünce videoyu bitireceğim.
Bin kere.
Bu dördüncü oynayışımdı.
Yo. Bin kez oynuyor.
Birinci buradaymış. Lan daha demin iki aynı oyun galiba. Bilmiyorum ama.
Ana. Herhalde canım.
Kalbim yaralı yaralı.
Heh.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Ben.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.